Hank'i e, bin kupa yapacağım. E, sekiz kupa kaldı. Tek hesaplaşma da yapacağım. Sonra Shelly'yi bin kupa yapmaya çalışacağız. Aslında bu ikisi de benim bin kupaydı. Ben düştüm. Sonra, sonra bilmiyorum yani. Mortis kasarım diye düşünüyorum. Şu ikisini bin kupa yapalım. Ondan sonra bakarız. Kolay yaptım arkadaşlar. Şey varsa e, wasabi gücü varsa yani çok rahat yapabilirsiniz. Ben de Mac olmadığı için tek bir tanesini açamıyorum. Üç tane wasabi kalmış bende. Bir tane de kostüm. Yani iki tane kostüm var da ben Brawl Pass açamam. Yani bir tane kalıyor benim için. Bunu da yani bilmiyorum, açab açabilir miyim bilmiyorum. Ama o işte Brawl Pass şeyli olmasaydı belki çıkarabilirdik. Yani o yüzden şey. Ama neyse başlayalım. Ee, Rosa yok. Şükür yok, son maçım. Dur, var mı? Yok. Rosa çok gıcık arkadaşlar ya. Rosa olunca gözüküyoruz ya. Ya üf, su gel, ben kaçıyorum. Hı, çaktırmadan vurabilir miyim? Çaktırmadan vurdum ama işte Stu, Rico var. Rico var. Ya oğlum Stu da orada beni sıkıştırdılar. Aa, internet dondu. Anam. Son anda. Rico benim orada olduğumu biliyordu herhalde. Ya hayır. Hayır. Bin kupa olmak çok istiyorum. Hayır. Colt git. Şurada biri var mı? Ya git. Üf, sıkıştım. Burada. Herkes bana geliyor. Bana doğru. Bana doğru gelmeseler iyi olur. Shelly'yi de başka bir videomda yapacağım. Ha arkadaşlar şey Jeyon'u hani bir e, kasacağım demiştim ya, onu unuttum arkadaşlar. Özür dilerim yani. O yüzden yani özür diliyorum da Edgar bana atlar. Ben Edgar'ı biliyorsam o bana atlayacak. Daha demin yedinci olduydum bir kere videodan önce. O hiper şarjlı bana atladı. Doritos. Colt'un ismi Doritos. Ya bana saldırma ya. Garibanız ya. Oğlum arkadaş olsun biri. Tam altı kişi ya. Biraz rahat oynayalım. Hiç yüküm yok. Hadi o öldürün lan. Lan ölüyor ya. Kim bana vuruyor? Şu Rico değil mi?
Oy, dördüncü oldum arkadaşlar. Yine iyi. Ama bin olmadım. Bin oldum. Oha. Çok sihirli bir şey oldu. Ve artık bin kupayım. Oh yeah. Shelly. Birazdan seni yapacağım. Ugh. Arkadaşlar hangi kostümü seçsem? Ve artık Hank'in bin kupa. Ha, o zaman herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Birazdan belki yine bir video yaparım. Onda da Shelly'yi kasarız birlikte. Shelly'yi de bin kupa yaptıktan sonra herhalde Mortis kasarım. Aha lan şu varmış ya. Aa, ben bunu ka- böyle kasarım. Bu destansı kostüm mü? Dur. Arkadaşlar bir bakayım. Ee, herhalde. Evet. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın. Ee, yani görüşürüz. Diğer videomda e, Shelly'yi yaparız birlikte. Görüşürüz.